3 yıldır televizyon ekranlarında yoksunuz. Şimdi yeniden dönüyorsunuz. Bu süre sizin için nasıl geçti? Neler yaptınız?
Harika geçti. Çok güzel geçti. <laughs> Yani hiçbir şey yapmadım. Yani kendime baktım. Yaşadığım yere baktım. Huzurluydum. Kafam güzeldi. Akıl sağlığı çok önemli. Beden sağlığı da çok önemli. Yani bir bıkkınlıkla gitmedim zaten ben. Yani bırakmam gerektiğini hissettim ve bıraktım. Bu kadar da nettim. Güzel 3 sene. Bu güzel 3 sene bence devam edecek diye düşünüyorum. Ama bu süreçte ben olmalıyım diye düşündüm ekranda. Yani önemli bir süreçteyiz. Bu önemli süreci es geçemezsiniz. Sadece YouTube kanalında veya attığınız sosyal medyada tweetlerle bunu yapamazsınız. Televizyonda da olmak gerekiyor. Benim için karar vermek zor olmuyor. Gitmek de gelmek de hiç zor olmuyor. Yani ben bir anda gelebiliyorum, bir anda da gidebiliyorum. Bu kadar rahatım. Özgürlüğümü de bu kadar çok seviyorum. Yani güzel bir sezondu, güzel 3 yıldı. O hikayeyi biraz virgülledik. Şimdi yeni bir hikayeye başlayacağız bakalım sizlerle birlikte. Umarım güzel olur.
Sizi tekrar televizyon ekranlarına getiren motivasyon Türkiye'nin içinde bulunduğu durum mu şu an?
Ya tabii onun da çok büyük etkisi var. Yani esas sorumluluklardan bir tanesi o. Çünkü Türkiye önemli bir virajda. Ve ben gerçekten dönüşüme inanan bir insanım ve değişime de inanan bir insanım. Bu değişimin gelmesi gerekiyor. Ha ben hiçbir zaman bir gazeteci mühendisliğine falan soyunmuyorum. Siyaset mühendisliğine de soyunmuyorum ve hiçbir zaman da gerek daha önce çalıştığım kurumda, gerek yaptığım YouTube yayınlarında, gerekse Twitter'da, sosyal medyada ya da şimdi burada başlayacağım yerde ya da YouTube'da ben hiçbir zaman insanları manipüle etmiyorum. Sadece bilgi veriyorum ve konuşuyorum. Ve dediğim o bir değişimin olması gerekiyor. Ve burada insanlara bir farkındalık yaratmak. Hey, burada bir şey oluyor arkadaş, bir bak yani, bir bak, sorgula sorgula, o kadar. Senden istediğim benim bu. Ben onun için hem YouTube yayınlarıma da etkili bir şekilde başladım bundan 6 ay önce. Şimdi televizyonda da aynı şeyi yapacağım. Televizyonda benim önceki kurumda çalıştığım gibi bir tarzım olacak zaten. Yani YouTube'da yaptığım yayınların aynısını şimdi burada yapacağım. Önemli olan insanlara farkındalık yaratmak. Bir de önemli olan ya arkadaş bak yani sorgula be, yani kullan bunu ya, bunu kullan, bu kadar zor değil bu. Yaradan vermiş bunu yani. O yani benim yapacağım.
Peki izleyicilere ne mesaj vermek istersiniz?
Vallahi ne mesaj verse izlesinler. Sözcü TV izlesinler, Sözcü Ana Haber izlesinler. Çünkü aynı tatta vereceğim. Yani çalıştığım geçmiş kurumda Fox'ta nasılsam burada da aynı tarzda, aynı özgürlük içerisinde bak. Bu benim için çok çok önemli. Buradan her yere bu mesajı veriyorum. O özgürlük içerisinde, o bağlantısızlık içerisinde, o bağımsızlık içerisinde ya insanlara hem haber paylaşacağız, hem orada bir beyin fırtınası yapacağız. Orada bir insanlara pencere açmaya çalışacağız. Yani işte bak böyle de bir şey var arkadaş.
Birazını kızdıracağız. Kimilerini öfkelendireceğiz izlerken ama izlediklerinde Türkiye gerçekliğini bulacaklar burada. Yani haberlerde de öyle ve yorumlarda da, yorum sadece bana ait zaten. Yorum yani düşünce özgürlüğü bana ait. O ister katılırsın ister katılmazsın. Ama ben öyle tahmin ediyorum ki benim her cenahtan izleyenim var. Yani bugün iktidar partisinden de var. Muhalefetten de var. Var oğlu var yani. Ben herkesi kucaklayacağımı düşünüyorum. Çünkü ben vicdanıyla hareket eden bir insanım. Habercilikte bu çok önemlidir. Kimi vicdanını yitiren haberciler vardır, gazeteciler de vardır. Ben onlardan biri değilim. Hiçbir zaman da olmadım zaten. Giderken de vicdanımla gittim. Gelirken de vicdanımı dinleyerek geldim. O yüzden bu işi vicdanlı yaptığımı düşünüyorum. Vicdanlı yaptığım sürece zaten aranan bir insan olmaya da, aranan bir insan da oluyorsunuz. O yüzden ben güzel olacak diye düşünüyorum ya. Tüm size de, Sözcü ailesine de, ne bileyim bana da, size de izleyenler, herkese hayırlı olsun. Ve diyorum ki yani Sözcü'yü izleyin, Sözcü ana haberi izleyin. Farkındalık yaratacağız, sorgulatacağız, konuşacağız. Yani lazım olan her şeyi yapacağız.